Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Paramanya'da tanıtım videosuyla tekrar karşınızdayız. Bugün aksesuarların artı 7'ye basımının nasıl olduğunu anlatacağım. Şimdi öncelikle uygulamalı olarak anlatacağım ve gayet yararlı olacak. Şöyle ki arkadaşlar, aksesuarlar artı 5'e kadar istediğiniz aksesuarla basılıyor. Mesela şu an benim sahip olduğum esas aksesuarlarım artı 5'e ulaşmadığı için B ile bile basıyorum. Fakat %10 oranında başarı oranı var ve bu aksesuarların seviyesi arttıkça artıyor. Fakat A artı aksesuar kandil fenerim var ki artı 7'ye yükseltmesinde sadece A artı aksesuarlarla yükseltilebiliyor. Artı 7'nin tek esprisi de bu. Şimdi sizin şahitliğinizde şöyle bir şey yapacağım. Kandil fenerini 7'ye basacağım. Ve üstteki artı 4 S kartlarımı da artı 5 ve artı 6'ya A aksesuarlarla %20 oranla falan artı 5'e, ondan sonra da muhteşem ışıklarımı kullanarak artı 6 artı 7'ye basmaya çalışacağım. Evet, öncelikle kandil fenerimizi yükseltiyoruz. Bir de abi çok para. Artı 7'ye yani 45.000 istiyor. %67 koruyor. Evet, gördüğünüz gibi kandil feneri artı 7. Evet, şimdi gergin dakikalar. Arkadaşlar ben aksesuara bayılıyorum ya. Şu aksesuar şöyle bir artı 5'e geçse ne tatlı olur değil mi? Sizce geçer mi? Bence geçmeyecek ama geçerse de sevineceğim. Yes! Yes! Geçti be. Harika oldu ya. Evet. Beyler, harika oldu, harika. Harika ötesi oldu. Şimdi ben bunu artı 7'ye bile basarım yani. Abi o kadar gaza geldim ki arkadaşlar. <laughs> Bir de %20 ile de geçiyormuş. Ne diyorsunuz? Harcayacağım.
Hadi oğlum. Aman Allah'ım. Videoda şahitlik ettiniz resmen. %20 oranla amansız yarışçı kaskı geçirdim beyler. Artı 4'ten artı 5'e. Aman tanrım dedim yani. Aman tanrım dedim ve abiler şu an ne yapacağım biliyor musunuz? S yolculuğu abi şeye basacağım arkadaşlar. 7'ye basacağım. Ve bu da yine sizin şahitliğinizde olacak ve güzel bir video oldu. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Arkadaşlarınıza da tavsiye edebilirsiniz. Gerçekten çok eğlenceli oldu. 5 dakikayı da anca bulacak zaten. Çok güzel oldu. Evet. Artı 6. Bir tane kaldı. Bunu şeye mi bassam, öbürüne mi bassam çok. Neyse abiler, bu çok önemli. Hani öyle bir aksesuar ki çalıştığı anda oyun kazandırıyor. O yüzden bunu basacağım ve hayırlı ve uğurlu olsun. Evet. Gördüğünüz gibi. Temiz ya. Kask artı 5. Teselli bileti artı 7. KNFN artı 7. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi akşamlar diliyorum.